Hepinize merhaba, ben Yiğit Arkadaşlar. Sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir Beyblade videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bu Beyblade Terbesus'la Wibron kapıştırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizden 66 abone bekliyorum. 60 aboneyken arkadaşlar beni Mr.Yiğit'ten takip edip sizin hem arkadaşlarına söyleyip benim abone de yapabilirler. 100 abone falan arkadaşlar. Bütün arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Terbesus'la Wibron kapıştırıyor. Sizden bugün 66 abone bekliyorum arkadaşlar. Bir de 19 like bekliyorum sizden arkadaşlar. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Hemen taktık aparatlarımızı. Şu an arkadaşlar durum 1-0 önde, 5'te bitti arkadaşlar. Hemen atıyorum. Attım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok iyi bir maç oluyor. Lan oğlum zıplıyorlar bu Beyblade. Şunu çekeyim ya. Bu ne ya? Bunu kim koyduysa artık buraya. Ben koymadım vallahi. Kardeşim koymuş olabilir. Kardeşim benim 6 yaşında. Ben de 10 yaşındayım zaten. 10 yaşındayım. Kardeşim benden 4 yaş küçük. Ha. Şu anda durum 2-1 olacak herhalde. Evet. 2-1 olacak. Şu an televizyon açık. Televizyon sesini duyuyorsunuzdur herhalde. Yani siz duyabilirsiniz ama televizyon sesi acayip kısık. Yani ben de biraz duyuyorum. Arkadaşlar şu an durum 3-1. Allah. Evet, hemen aparatları takıyorum arkadaşlar. Ve atışlara geçiyorum. Bu arada çok iyi maç oldu.
Bakalım. Şungra 4-1 ve son maç. 4 3 2 1. Bakalım bu maç çok mu güzel olacak. Bakalım. Şu an Wibron yeniyor. Arkadaşlar kazanan Wibron. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Arkadaşlar demeden önce sizden şöyle 66 like bekliyorum arkadaşlar. 66 abone bekliyorum sizden arkadaşlar. Bir de 19 like bekliyorum arkadaşlar. Atacaksınız. Tamam mı? Şaka yaptım, tamam. Atacaksınız arkadaşlar. Ne olur atın artık. Abim kanalı da şurada bir yerlerde arkadaşlar. Onu da takip edebilirsiniz. Mr. Gazi yazın. Üstte Mr. Gazi arkadaşlar. Benimkine Mr.Yiğit yazın. Mr.Yiğit çıkıyor. Yani MR nokta Yiğit yazacak arkadaşlar. Sadece M R Yiğit nokta Yiğit yani. O zaman 66 abone de 66 abone ve 19 like bekliyorum arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bye bye.